Ders veren dini hikayeler. Bersisa ömrünü Allah'a adamış, yemek çalışmak gibi insan ihtiyaçlarının dışında kalan bütün vaktini ibadete geçirmişti. Denilir ki bir mağarada iki yüz yıl yaşamıştır. Allah'ın birliğini ve varlığını biliyor, her fırsatta tesbihler çekiyordu. Şu güzelim dünyada Allah'ın kendisine verdiği nimetlere her zaman şükrediyordu. Şeytansa bu inançlı kulu kandırmak için her türlü yollara başvurur ama hiçbirinde başarılı olamazdı. Bersisa bütün vaktini ibadetle, Allah'a dua etmeye ayrıldığından günah için kendine vakit bırakmazdı. Bersisa takva sahibiydi ki kalbi Allah'a olan inancı ve sevgisiyle doluydu. Ama alim biri değildi. Yani ilmi zahirisi yoktu Bersisa'nın. Bu onun en savunmasız olduğu yerdi. Şeytansa nereden nasıl davranacağını çok iyi biliyordu. Bir gece kapısı çalındı. Gelen nur yüzlü, aksakallı, sırtında cübbesi, elinde asası, başında sarığı, tesbihiyle inançlı bir Allah dostu görünümündeki şeytandı. Güzel yürekli Bersisa şüphelenmedi şeytandan. Nereden gelip nereye gittiğini sordu. Ben dedi, şeytan, dünya nimetlerinden elimi çektim. Ömrümü Allah'a, ibadete adamış bir Adem oğluyum. Senin de bütün gayen sadece Allah'ın rızası olduğuna göre beni de kabul buyur. Beraber hak yolunda ibadet edelim dedi. Güzel Bersisa bu teklifi kabul etti. Şeytanın şeytan olduğunu bilmeden artık beraber ibadet eder olmuşlardı. Bersisa her insan gibi karnı acıkıyor, yemek yiyor ve uyumak için ibadetine ara veriyordu. Şeytansa uyumuyor, yemiyor, içmiyor, durmaksızın ibadet eder gibi görünüyordu. Bersisa bu durum karşısında şaşırdı. Karşısında duran kişiye, "Ey Allah'ın kulu, ben senelerdir ibadet ederim ama bedenimi uyumaktan, yiyip içmekten kurtaramadım. Allah aşkına öğret, bu durumun sırrını" dedi. Şeytan beklediği fırsatı yakalamıştı. Ben dedi büyük bir günah işlemiştim. Sonra Allah beni bağışlasın diye durmadan ibadet etmeye başladım. Zamanla insani hasetlerimden kurtuldum diyerek Bersisa'nın aklını çeldi. Sen de böyle olmak istiyorsan benim yaptıklarımı yap dedi. Peki dedi Bersisa, nasıl bir günah dedi. Bunu duyan şeytan içten içe sevindi. Mesela zina yapabilirsin dedi şeytan. Olmaz dedi Bersisa. Ben harama uçkur çözemem dedi. O zaman şeytan adam öldür dedi. Bersisa ona da olmaz dedi. Ben adam öldüremem, yapamam dedi. E o zaman içki bari iç dedi. Bunu duyan Bersisa diğerlerinin yanında bu günah daha hafif gibi geldi ve teklifi kabul etti. Bersisa o akşam şimdiye kadar kapısının önünden bile geçmediği meyhaneye geldi. Amacı sadece bir kadeh içki içip gitmek ve arkasından tövbe etmekti. Ama şeytan bir kere aklına girmişti. Yetmez, iç iç dedi. Sonunda sarhoş olmuştu.
Şeytan bu arada boş durmuyordu. Bersisa'nın nefsini de kullanarak kendilerine servis getiren kadına onu meylettirdi. Ne kadar da güzel değil mi dedi. Bir seferden bir şey olmaz dedi. İçkinin de tesirinde olan Bersisa bu sefer duydu şeytana. Dur diyemedi nefsine. İçtiği onca içkinin etkisiyle de orada kadınla zina etti. Artık her şey olup bitmişti kendine geldiğinde. Öyle kötü bir işti ki bu yaptığı duyulma ihtimali bile onu delirtiyor ve bedeni baştan aşağı buz kesiyordu. Kendine kahrediyor, nasıl yaptım bunları diyordu. Ne yaptıysa kendince bir çıkar yol bulamadı. Şeytan yine geldi. Madem öyle bu kadını öldür ve her şeyden kurtul dedi. Çıkar yol bulamayan Bersisa onu öldürüp bir yere gömdü. Şeytan bu, boş durur mu? Elbette şeytanın marifetiyle bu hadise şehrin her yerinde duyuldu, işitildi. Ahali Bersisa'yı her yerde aradılar ve sonunda buldular. Mahkemeye çıkardılar. Suçunun cezası belliydi. Kısasa kısas oldu ve idama hüküm olundu. Bersisa artık idam sehpasında ve ilmik boynuna geçirilmişti. O sırada kalabalık arasından şeytan göründü. Bersisa yine bütün saflığıyla "Kurtar beni ey Allah dostu" dedi. Şeytan artık amacına ulaşmıştı. Ona dedi ki, eğer bana secde edersen seni kurtarırım dedi. Bersisa çaresizce başını aşağı doğru eğdiği esnada cellat sehpaya ayağıyla vurdu. Yıllarını ibadete geçiren, hiç günah işlemeyen Bersisa bilgisizliğine kurban oldu. İmansız bir şekilde göçüp gitti bu dünyadan. İşte dostlar, böyle ders veren hikayeler bizlere yapılan hatalardan ders çıkarmamızı ve aynı hataları bizim de yapmamamıza rehber oluyor. Bizler her daim şeytanın şerrinden ve oyunlarından Allah'a sığınıyoruz. Vesselam.